Merhabalar, bir başka oyun sonu videosuyla karşınızdayım. Bayağı zorlu bir rakip. <laughs> Zevkli bir oyun oldu. Yani amaç burada dediğim gibi hemen köşelere saldırmak değil, tamamen oyunu yönetebilmek. Dengeli bir şekilde oynamanız çok önemli. Bakıyoruz burada, bakın iki tarafta köşeleri mümkün mertebe ne yapmıyor, yaklaşmıyor. Bakın sağ köşe doldu, sol köşeye, sol köşe doldu diğer tarafa. Bakın şu anda bakın köşeyi verdim. Beyaz olarak beyaz köşeyi aldı. Ve şuna dikkat edin. Oraya dokunmuyorum bakın o boşluğa ki oyunu daha sonra çevirebilecek bir konum olsun diye. Ve bakın son hamlede orayı almaya çalışıyorum. Bakın şu anda hep aralara girdik ve oyunu çevirdik. Bir başka videoda görüşmek üzere.